Ahlakı Hazreti Kur'an'dır. İnşallah yeryüzündeki bütün İslam alemi yegane lider olarak Hazreti Muhammed'i tasdik ediverirse ki dilleriyle ediyorlar. Yeryüzündeki bütün insanların yarısı Muhammedur Resulullah diyor. Ama Batı, Yahudi, Mason, Kason dedikleri topluluklar aramıza öyle kara kediler sokmuşlar ki bizi böyle kaynaştırmıyorlar. Bize birbirimizi yabancı yapıyorlar. Bizim önümüze top tekerliyorlar. Siz top oynayın, biz geride biliriz ne yapacağımızı diyorlar. Kudüs'ü başşehir yapmaya çalışıyorlar. Birkaç senedir soruyorum, hiç cevap alamadım. Sizin belki içinizde bileniniz vardır. Yahut yok ise bunu bir öğrenin, bana bildirin. Bu topu icat eden Kissinger, Yahudi. Geçen senelerde Türkiye'ye geldi, bizi topta çok zayıf buldu. Siz biraz daha gayret göstermeniz lazım dedi. Topu ilerletmeniz lazım dedi. Yahudilerin kulüplerini merak ediyorum. Bizim kulüpler Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, şu bu. Yahudi İsrail'de kaç kulüp var, adları nedir? Bilen varsa Allah için söylesin, yoksa benim için bir öğreniversinler. Yahudi'de kulüp yok. Varsa söylesinler. Yahudi topu senin için icat etti. Sana top oynatacak, kendisi arkada Kudüs'ü başşehir yapacak. Bugünkü oynanan top spor mu azizim, spor mu? 200-300 bin kişi avanak gibi böyle bakar, orada 20 kişi top çevirir. Spor buna demezler. 200-300 bin kişinin sağlıklı olabilmesi için spor yapması lazım. 20 kişinin değil. Sonra da 4 tanesi, 5 tanesi yabancı sporcu birbirini yendik diye bayram yapıyorlar. Bilmiyorum, bu işler bana saçmalık gibi geliyor. Allah akıbetimizi hayır eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Spor dinimizde var hocam, sen sporun aleyhinde misin? Sağlıklı vücut sporla elde edilir, aleyhinde değilim. Hazreti Muhammed Mustafa'mız çocuklarınıza yüzücülük, binicilik, atıcılık öğretin diyor. Sporu teşvik etmiş ama sporu kumarbazlığı değil, sporu teşvik etmiş.
Evet, Mevla-i Müteal akıbetimizi hayır eylesin. Ne yaptığını bilen bir millet bizleri eylesin.